Hadi torunuma içelim.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar canım.
Hadi ablası biz alalım yukarı çıkalım.
Gel bakalım sen.
Uyusun o da.
Bay bay yap kızım.
Bir tane.
Bay bay.
Hoşça kal.
Bay bay.
Hadi.
Bay bay halacığım.
Ho ho ho!
Erken geldin Noel Baba. Burada 11.45 yazıyor.
Hadi buyurun, içeriden yönlendirirler sizi.
Kenan gelemedi.
Aradım, telefonu da kapalı. Vazgeçti herhalde. Ama geleceğim demişti.
Üzgünüm.
Lütfen Cemil. Lütfen.
Ho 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 ho!
Bücür bir Noel Baba ha. <laughs> Cemil oğlum param mı yok da? İnsan şöyle heybetli bir Noel Baba bulur.
Sürpriz!
Allah aşkına doğru söyle Makbule. Kaçtın mı yoksa?
Vallahi diyorum Lamia'ya. Tedavim bitti. Tamamen dışarıdayım artık. Son heyet raporum temiz çıktı. Akıllandım artık ben. Raporum bile var.
Eyvahlar olsun. Daha çekeceğiniz var.
Nasıl gelirsin bu eve? Benim evime gelmeye nasıl cesaret edersin?
Sakin olun lütfen Sayıp Bey. Tansiyonunuz çıkmasın Allah korusun.
Merak etmeyin. Meleğe hediyemi verip gideceğim.
Meleğin yanına asla çıkartmam seni. Dikkat edin!
Ya sakin ol baba.
<laughs> Bu kadar korkuyor musun benden? Vallahi çok hoşuma gitti.
Makbule gel istersen bir terslik çıkmadan bindireyim seni arabaya.
Tamam Suzan abla. Önce şu hediyeyi vereyim. Bunu bizim hastanedeki bazı arkadaşlar yapıyorlardı. Onlardan aldım.
Teşekkür ederim.
Meleği görmek isterim.
Uyuyor ama şimdi. Bu gece olmaz.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Bu arada tam bir paşazade olmuşsun, gurur duydum. Çok değişmişsin Lamia. Hadi daha fazla tadınızı kaçırmayayım artık. Paşa güvenlik görevlilerini çağırmış bile.
Hadi kızım, hadi Makbule.
Gidin gidin, çıktığını görün kapıdan.
Herkese mutlu yıllar. Ho ho ho.
Lamia, sakın. Sakın oyuncağı çocuğa verme. Alın bunu atın, bahçeye götürün, yakın. Bir şey saklamıştır içine, Allah korusun.
Tamam Seyit Bey, atıyorum ben şimdi.
Ay geçmiş olsun.
Ay, nereden çıkmış bu?
Nasıl çıkarırlar o hastaneden, aklım almıyor ki.
Artık rahat yüzü yok bana. Ne yapacağı belli olmaz bu zır delinin.
E tamam gitti. Babacığım herkes bakıyor, misafirlerinle ilgilen biraz.
Hadi Sahip Bey, hadi sakin.
Hadi.
Mutlu yıllar herkese.
Dur bakalım nereye?
Saib Paşa'nın daveti için geldim.
Yok öyle, soracağız, biraz bekle bakalım.
Allah Allah ya. Biz Noel Baba'yız ya.